Son bir ayda sıkça meydana gelmeye başlayan trafik kazalarına her gün bir yenisi ekleniyor. Eruh'ta meydana gelen motor kazasında Bedrettin Beştaş adlı vatandaş yaralandı. Öte yandan dün akşam saatlerinde Siirt'in Afetevler Mahallesi'nde de bir kaza meydana geldi. M C idaresindeki otuz sekiz P R üç yüz kırk dokuz plakalı otomobil Siirt Kurtalan Karayolu Afetevler Mahallesi mevkinde yolun karşısına geçmeye çalışan Selin Eldemir'e çarptı. Kazada ağır yaralanan Eldemir, yüz on iki acil servis ekiplerince Siirt Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza sonrası mahalle sakinleri yolu ulaşıma kapattı. Yolu kapatan vatandaşlarla görüşen Siirt İl Emniyet Müdürü Saruhan Kızılay, burada gerekli önlemlerin alınması için konunun bizzat takipçisi olacağını ve problemin çözüleceğini dile getirdi. Mahalle sakinleri Kızılay'la görüşmenin ardından bölgeden ayrıldı. Bu arada Eldemir'in sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi.
Fotoğraf çektin? He?